İnanın bana istemeden oldu. Ben o adamı takip ediyordum. Birine benzetmiştim. Gerçekten çok özür dilerim ya. Böyle bir şey için polise gidilir mi?
Ya ne güzel ya, affedersin de olsun bitsin değil mi? Görmüyor musun? Kırdın bütün tabakları ya. Yani bu anlaşılacak bir şey değil ki ya.
Beyefendi çok özür dilerim ama ne olur gitmem gerekiyor.
Ya ne güzel değil mi? Tabaklar affedersin değil, tabaklar yerine mi geliyor? Kırıldı bu tabaklar, ne olacak? Ya kardeşim senin aklında zorun mu var ya? Ne yaptığını görmüyor musun ya? Ya bırak, ben anlamam ya, karakola gideceğiz.
Tamam bak. Neyse her neyse bütün ziyanı ben karşılarım. Bütün paramı al olur mu? Al bunların hepsini.
Bu verdiğin para iki tabağın parasını ancak karşılar. Say bakalım kaç tabak kırılmış orada?
Hayırdır Sıla? Ne oluyor burada?
Tarık Bey yani istemeden oldu.
Ne olacak? Bütün tabakları kırdı bu hanım.
Al bakalım şunu. Fazlasıyla yeter herhalde. Sıla senin ne işin var burada?
Tarık Bey kendi gözlerimle gördüm. Bekir sizin peşinizdeydi.
Ya sen ne acayip bir kızsın. Ne zaman seni görsem başına bir iş açmış vaziyette yakalıyorum.
Tarık Bey gerçekten kendi gözlerimle gördüm. Bekir de o.
Sıla, Bekir'in burada ne işi var? Hem bak kendin diyorsun o değildi diye.
Ya evet buradaki takip ettiğim adam o değildi ama öbürü oydu. Asıl takip ettiğim oydu. Otelde peşinizden gelen, sizi arabayla takip eden Bekir'di. Yemin ederim.
Bence otelin önünde yaşananlar seni korkuttu. Fazla etkilendin. Yani hatırlamıyor musun? Rüyanda bile görmüştüm bir keresinde.
Yemin ederim bu seferki öyle bir şey değildi. Bekir peşinizdeydi. Ya size bir şey yapacak diye o kadar korktum ki ben.
Hem diyelim ki Bekir'di. Bana ne yapacağını sanıyorsun? Öyle kolay mı o işler? Rahat ol sen. Sen okula geç kalmadın mı? Hadi gel ben seni bırakayım oteline de. Hadi. Hadi.